Sana profesyonel bir kulaklık getirdim. ANC, ENC bütün özellikleri aktif, çift mikrofonlu, rahat bir şekilde telefon konuşmanı yapabilirsin. Müziklerini dinleyebilirsin. Oyunlarını güzel bir şekilde oynayabilirsin. Kulaklık görmüş olduğun gibi kenarları metal alaşımdır. Şöyle 4 tane kulaklık çıkmaktadır. İster silikonlu tarafını kullan, ister silikonsuz tarafını kullan. Bilgin olsun. 4 tane kulaklık çıkmaktadır. Şarj süresi uzundur. Rahat bir şekilde konuşabilirsin. Ayrıca dokunmatik özelliği vardır. Dokunmatik özelliğiyle de aramaları, cevaplamalarını yapabilirsin. Müziklerini falan değiştirebilirsin. Güzel bir kulaklıktır. Gürültü engelleme modu falan her şey mevcuttur. İster Type-C girişiyle şarj et, istersen de temassız özelliği var. Temassız şarj aletin varsa onunla da şarj edebilirsin. Güzel, ortopedik, taşınabilir. Cebine rahat bir şekilde koyabileceğin, her yere götürebileceğin çift bağlantı özelliği var. Atıyorum bunu sen takarsın. Bunu da başka bir arkadaşın kullanır. İki telefonla ayrı ayrı kullanabilirsin. Almak isteyen varsa güzel bir kulaklıktır. Kampanyadadır. Kaçırmayın. Fiyatı 1000 TL. Yerimiz İstanbul Arnavutköy'de. Gelip dükkandan da ürünler alabilirsiniz. WhatsApp'tan da sipariş verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.